Ne istiyorsunuz siz ya?
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim bana. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Evet, merhaba, selamlar. Berkay Bal TV ekranlarındasınız. Bugün yeni bir kutu açılışımız olacak. Ama öncelikle belirtmem gereken bir şey var. YouTube para kazanmamı durdurdu sizin yüzünüzden. Abi nereden aldın? Abi hangi sigarayı önerirsin? Ben kesinlikle sigarayı size önermiyorum. Tavsiye etmiyorum. Burada tütün satışını teşvik etmiyorum ya da ne bileyim özendirmiyorum. Kesinlikle sağlığa zararlı olduğunu söylüyorum. Ve tehlikeli hareketlere özendirdiğimi söylemiş YouTube. Böyle bir şey yok. En kısa zamanda gereken savunmalarımı yapacağım. Lütfen aşağıda da bana hani tavsiye vermemi, öneri vermemi istemeyin. Bu şekilde arkadaşlar. Emir, hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş bulduk. Eyvallah.
300 lira.
Yok.
Evet, paket açılımımızı <clears throat> bu bilmem kaçıncı paket açılımı oldu. Evet, Parliament Night Blue incelemesi çok istenmişti.
Geçen de yok muydu lan?
Yok, geçenki Parliament karattı. İzleyenler bilir. Sonra Toscano, Toscanello Bianca Grappa. Üzümlü. Şarap üzümlü 5 adet Promuz arkadaş. İtalya malı. Güzel bir kokusu var. Ve Meharis Red Orient. Ve benim en sevdiğim tütün olan
Sarma mı bu?
Eleven Light. Çok otantik bir kokusu olan 2 adet de
Kafam.
Al Capone serisinden bu ikisini beğenmiştim. Onları aldım. 4 adet de Arap kağıdı aldım. Sarmalarımıza yardımcı olalım. Kokusu.
Ya
Evet, incelememiz bu şekildeydi. Dediğim gibi para kazanmam durduruldu. Açıktı daha önceden. Bu şeylerden dolayı
Uyur.
uyarı geldi işte. Sigarayı özendirmemden dolayı ve ben bunu nasıl engelleyebilirim? Bilenler varsa yorumlara yazsınlar lütfen. Yani biriyle çalışmam gerek. YouTube'a bir mail yazmam için. Bu kadar.
Ne istiyorsunuz siz ya?
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi söyleyeyim ben. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Kavga mı, kaos mu? Evet arkadaşlar. Toscano'yu çok övdüler, çok istediler. Çok sevilen bir sigara. Hiç kötü yorum duymadığım bir sigarillo. O yüzden denemek istemem.
İtalya mıydı bu? Şifrom İtalya.
Italiano. Made in Italy.
Bakayım bırak.
Burada yazıyor.
İtalya.
Arkamda da parfümüm var.
Açayım mı?
Şunu deneyeyim.
Ben boktan
Ya.
Var.
15 falan var.
Var var. Benim saatim de kum saatiydi.
Bunun